Değerli dostlar, tekrar merhaba. Yeni bir göğüs antrenmanıyla, daha doğrusu göğüs hareketiyle birlikteyiz. Bugün size yine daha önce göstermiş olduğum bir göğüs hareketinin alternatifini göstereceğim. Çok etkili bir hareket yine. Kesinlikle bunu deneyin. Nasıl bir hareket? Evet, bu hareketimizin ismi ise Single Arm Pull Up Upper Chest hareketi arkadaşlar. Ya İngilizcesi bu ama hani Türkçesine gelecek olursak eğer, cable'ı alt noktadan üst noktaya doğru çaprazını, yani sağ kolumla çekişi yapıyorsam alttan üst çapraza doğru çektiğim harekettir. Yani cable dediğimiz bu aleti omuz hizamızda bulunan bir makineye gidiyoruz. Ağırlık, yani cable omuz hizamızdaki seviyede duracak ve biz o çekişi bu seviyeden yapıp önümüze, eğer sağla yapıyorsak çekişimizi sol omuzumuzun hizasına kadar çekişi yapıp tekrar başlangıç noktasına geçiyorduk. Solla yapıyorsak eğer sağ omuzumuzun hizasına kadar çekişi gerçekleştiriyoruz. Ama arkadaşlar çekişi yaparken kesinlikle vücudunuzu hareket ettirmeyin. Şunu yapmayın yani. Böyle bir şey yok. Beliniz çalışıyor. Eğer göğsünüzü çalıştırmak istiyorsanız kesinlikle bu hareketi kontrollü ve hafif ağırlıklarla deneyerek yapacaksınız. Tuttuktan sonra cable'ı hafif yarım adım dönüyorum. Döndükten hemen sonra ise hemen sol tarafıma doğru sıkıştırmayı gerçekleştiriyorum. Yani cable'ın yanına geçip şu hareketi yapmayın arkadaşlar. Cable'ın yanına geçtiniz, cable'ı aldığınız nokta burası. Omuzunuzun hizasından tuttunuz, hafif yarım adım döndünüz. Cable olduğu yerde sonra sıkışı gerçekleştiriyorsunuz. Başlangıç noktası, tekrar sıkıştır. Bu. Bu hareket, bu hareket hangi bölgenizi çalıştırıyor? Tabii ki yine ön omuzunuz ile göğsünüzün üst ara noktası arasında kalan bölüme daha fazla stres uyguluyor. Çok iyi hissedeceksiniz. Hafif ağırlıkta bile size verdiğim bu koordinatlarda bu hareketi yapın. Mükemmel izole bir hareket arkadaşlar. Yani yüksek ağırlıklarda bile oraya yükleyemediğiniz direnci çok hafif bir ağırlıkla, şu küçük izole bir hareketle çok iyi stres yükleyeceksiniz. Çok iyi çalıştıracaksınız daha doğrusu.
All right. Let me tell the truth, I hate this life. They be telling me what I gotta do all the time. Like I gotta do this and I gotta do that. But what I get back, nothing back. That's right, that's right. More working, less free time. Telling me to do another paper, telling me to stay later, telling me, telling me like a dictator. But it's all good, I know it helps. One day living up by myself, I'ma thank the world, I'ma thank the people trying to make me better than a prequel. Like I wanted more, but I could've had less. I'm foolish, trapped in the music. Never understood how limited school is. Cause I'm blessed and I'm acting clueless. Stacking J's when I could've been shoeless. Yeah, it all makes sense, and I could've been homeless. No crib, but the rent's pay rent with a place to stay. And when you getting pennies, you be throwing them away. But some people on their knees begging every single day. So I tell myself, the way you living is a good life. Yeah, you gotta Think about the good times, yeah. The way you living, it's a good life. Yeah. You gotta think about the good times, yeah. The way you living, it's a good life. Yeah. You gotta think about the good times, yeah. The way you living, it's a good life. Yeah.
Evet değerli dostlar, umarım hareketi beğenmişsinizdir. Ee, muhakkak siz de göğüs antrenmanınıza yerleştirebileceğiniz, koyabileceğiniz e, hareketlerden bir tanesi bu. Size hiçbir zaman işe yaramayan bir hareket göstermedim arkadaşlar. Bunların, bu hareketlerin hepsi işe yarıyor. İşin güzel olan tarafı ne biliyor musunuz? Bunları e, sadece kendim deneyimlemedim. Bunları e, bazı araştırma enstitüleri e, laboratuvarlarında e, sporcular üzerinde deniyorlar. Hangi hareket hangi açıda daha fazla kasa stres yükler? Hangi hareket hangi açıda e, şahsın göğsünü ya da alt göğsünü ya da üst göğsünü e, ya da sırtını ya da lower back dediğimiz bölümü ya da omzunu, ön omzunu hangi şartlarda çalıştırdıklarının araştırmalarını yapıyorlar arkadaşlar. Ben de takip ettikçe, yeni bir şey çıktıkça ortaya size bunları aktarıyorum değerli dostlar. Vücudunuzun değerini bilin. Zamanınızın değerini bilin. Seviyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ha, bu arada e, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ya. Gerçekten unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin. Elinizi korkak alıştırmayın. Görüşmek üzere.